Bugün burada sadece bir takvim yaprağını kutlamak için değil, emeği, alın terini ve halkın haber alma hakkını savunmak için bir aradayız. Biliyoruz ki gazetecilik, mesai kavramı olmayan, fedakarlık isteyen ve omuzlarında büyük bir kamu sorumluluğu taşıyan meşakkatli bir meslektir. Özellikle Balıkesir yerel basını Kuvayi Milliye ruhunu taşıyan, şehrimizin hafızasını tutan en önemli kaledir. Bizler Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimize hizmet ederken yaptığımız işlerin vatandaşlarımıza anlatılmasında, aynı zamanda vatandaşlarımızdan gelen talep ve şikayetlerin bizlere ulaşmasında en büyük köprü olarak sizleri görüyoruz. Şehrimiz medya gücüyle de Türkiye'de örnek illerden biri. kırk dokuz yerel gazete, elli beş haber sitesiyle Türkiye'nin basın ilan kurumuna kayıtlı en çok basın kuruluşuna sahip şehriyiz. Bu büyük potansiyel aslında Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'ın Balıkesir benim ailem dediği o büyük yapının en önemli parçasıdır. Sizler bu ailenin sesi olarak bir fotoğraf karesi veya bir manşetle demokrasimizin güçlenmesine en az bizler kadar katkı sağlıyorsunuz. Bazen sahada omuz omuza çalışıyor, bazen de yapıcı eleştirinizle bizlere yol gösteriyorsunuz. Bu işbirliği ve yol arkadaşlığınız adına her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, biz basın, yayın ve halkla ilişkiler dairesi olarak iletişimin tek taraflı olmadığını biliyoruz. Sizlerin çalışma koşullarınızın iyileştirilmesi, sahada daha rahat görev yapabilmeniz adına Başkanımız Sayın Ahmet Akın'ın vizyonuyla her zaman yanınızdayız ve yanınızda olmaya devam edeceğiz. Kapımız da, telefonumuz da, gönlümüz de sizlere her daim açıktır. Sözü daha fazla uzatmadan bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Ebediyete irtihal etmiş tüm basın emekçi büyüklerimizi rahmetle anıyor. Kalemini, vizörünü ve mikrofonunu hakikatten, doğruluktan ve Balıkesir sevdasından ayırmayan siz değerli meslektaşlarımın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Basın bir şehrin en önemli unsurudur. Geçen on Ocak'ta cemiyetimizin yaptığı kahvaltı toplantıda dediğim gibi bir ülkede iktidarlar olur, muhalefet olmadan demokrasi olmaz. Bir ülkede Yasama, yargı, nasıl yürütme varsa basın da dördüncü unsurdur. Dördüncü erktir. Basın aynı zamanda hükümetleri denetlediği gibi, iktidarları, yönetimleri denetlediği gibi, onların doğrularını gösterip yanlışlarını ikaz ettiği gibi muhalefeti de denetleyen bir unsurdur. Muhalefetin de doğrularını, muhalefetin de eksiklerini, yanlışlarını biz söyleyeceğiz. Emniyete gittiğiniz zaman girişte ne yazıyor? Herkesin polisi vicdanıdır. Bizim de basın ahlak yasamız, vicdanımız olmalıdır. Vicdanımıza göre gerçekten şehre yapılan güzel şeyleri yazmalı, onlara örnek göstermeli, yanlışları da ikaz etmeliyiz. Bu vali olabilir, sayın belediye başkanı olabilir, bir muhtar olabilir, belediye meclis üyesi olabilir. Basının olmadığı yerde demokrasi yoktur. Basın bir milletin göremeyen gözü, duymayan kulağı, yazamayan elidir. Biz Gazeteciler Cemiyeti olarak Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Akın böyle bir nezih ortamda hepimizi bir araya getirdiği için, yirmi ilçeyi bir araya topladığı için kendisine ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Balıkesir çok geniş bir coğrafya. yirmi tane ilçe, yirmi ilçemiz var. Her, her ilçemizde ayrı ayrı basınımız var, işte e, medyamız var. Birçok konuda böyle bu konuda çalışan arkadaşlarımız var. Hepsinde bir şekilde iletişime girip onları bir şekilde efendim Balıkesir'in, Balıkesirlilerin haber alma özgürlüğünü yerine getirmek için çalışan siz arkadaşlarımıza hizmet etmek için gücü, gecesini gündüzüne katıyor. Buna da şahidim. Ona da ona da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı. Değerli arkadaşlarım, Balıkesir basınımız hakikaten videoda da gördüğünüz çok güçlü bir basın. Yerel basınımız. Yani ben diğer illere de gidiyorum. Diğer büyük şehirlerde de toplantılar yapıyoruz. Ama bakıyorum hakikaten e, yerel basın o kadar etkin değil. Veya o kadar bizim Balıkesir gibi değil. Tabii bu bizim için bir avantaj. Bunu yıllardır söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Bizim için bir avantaj. Demin değerli başkanım da buradan söyledi. Ramazan abimize de buradan geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. Ee, Sıtkı Başkan da, Sıtkı abimiz de yeni hastaneden ayrıldı. Ona da tekrardan acil şifalar diliyorum. Ee, bu Balıkesir genelinde yerel yerel gazetelerin ister işte etkili olsun, ister hani ister on tane e, etkisi olsun, ister bir milyon tane etkisi olsun. O konu teknik bir konu, onu bilmem. Ama şunu biliyorum. Herkes e, gördüğünü, efendim eksikleri bir şekilde ortaya at, atıyor, bunları değerlendiriyor. Gerçekten bundan da bundan duyduğum mutluluğu da sizlere buradan tekrar ifade etmek istiyorum.
Tabii aynı zamanda basınımız Balıkesir'imizin de ülkemizin de vicdanı baktığınız zaman. Çünkü Balıkesir'in geçmişine baktığınız zaman, yine ta Kuvayi Milliye'ye baktığınız zaman o, o ruhun basınımız üzerinde de olduğunu, eskiden beri olduğunu da görüyoruz. Yani bu mücadele, bu birlik beraberliğin de bir nevi Kuvayi Milliye mücadelesi olduğunu ben kendi adıma düşünüyorum. Mesela Balıkesir'imizde Karesi Gazetesi ile başlayan İstiklal Savaşı yıllarında Ses Gazetesi'nde yaşan, yazan Hasan Basri Çantay gibi önemli fikir önderlerimiz de Kuvayi Milliye'nin vicdanı ve iradesini ortaya koydular. Ta o zamandan beri. Yani o gün Hasan, Hasan Basri Çantay'ın kalemiyle yakılan ateş bir vatan savunmasıydı resmen. Bunu da açık net hepimiz gördük. Tarihte yer aldı. Yani burada ne mutlu ki bize ki o zamandan bu zamana efendim bu mirası yere düşürmeden taşıyoruz. Siz taşıyorsunuz. Onun için de tekrar teşekkür ederiz. Tabii ondan sonra gelen gelenek. Mesela Münir Yenal, Ekrem Balıbek, efendim Reşit Kıpçak gibi mesleğin onurunu en yükseğe çıkartan, her şeyin üstünde tutan çok değerli büyüklerimiz vardı, abilerimiz vardı. Onları da buradan rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Aynı zamanda onun yolundan giden, bu işi kendine hakikaten görev edinmiş, basını bir e, basını, medyayı bir e, sosyal sorumluluk gibi kendisine adletmiş olan çok değerli gazetecilerimizden, kaybettiğimiz büyüklerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Hepsini de saygıyla, sevgiyle anıyorum. Bu dediğim isimler birer marka olmuşlardır. Ben tam milletvekili zamanında çok eskiden beri biliyorum. Gittiğim her ortamda hep bu isimler bahsedilir, söylenir. Yani ne kadar büyük iz bıraktıklarında en büyük e, en büyük efendim e, görenlerden bir tanesi benim. Tabii bu insanlar neden böyle herkes tarafından sevgiyle, saygıyla anılıyor veya Balıkesir basınımız neden güçlü, kuvvetli? Kolay değil. Ben onu bir kere altını çizerek söyleyeyim. Basın zor iş. Emek işi, bir de bu hayat şartlarında da imkan işi aynı zamanda. Kolay bir iş değil ama işte halkın e, haber alma özgürlüğünü kendine görev adletmiş. Hiç kimseyi ayırmadan herkesin muhalefet iktidarı vesaire hiç kimseye yanlı veya bir şekilde hareket etmeden bir şekilde ortaya koyup doğruları söyleyip mücadele eden gazetecilerimiz var.
Onlara hakikaten minnettarız. Tabii Balıkesir bu gazetecilerimizin olduğu bir yer. Ben bu konuşmaları bir tek Balıkesir'de yapmıyorum. Onu da söyleyeyim. Gittiğimiz illerde toplantılar yapıyoruz, oturuyoruz. Mesela geçen Mersin'deydik. Orada da aynı şeyi söyledim. Yani bunun bir avantaj olduğunu görüyorum. Uyarılardan ders almamız gerektiğine inanıyorum. Bunu da buradan tekrar ilan ediyorum. Efendim, ben her fırsatta Balıkesir ailem derken, yani bunu yürekten söylenmiş olduğuna herhalde sizler şahitsinizdir. Çünkü aile deyince bir dert ortağı olmak lazım. Efendim, sevinci, mutluluğu, hüznü, kederi, güzellikleri veya kötü, mutlu, zorlukları hep birlikte paylaşmak lazım. Ve doğruyu söylemekten de çekinmemek lazım. Bu kolay bir şey değil. Benim şimdiye kadar bu ortaya sunduğum, ortaya koyduğum yönetim şekli veya siyasi anlayışım yeni değil. Bunu meclisteki konuşmamda da söyledim. Başından beri böyle. Yani milletvekili olduğum ilk gün ve ondan önceki çocukluğumdan beri Gönen'deki Ahmet Akın neyse o. otuz beş yılın üzerinde siyasetin içindeyim. otuz beş yılın üzerinde. Buraya gelmeden önce baktım. Daha meclis üyeliğiyle Gönen'de, Gönen Belediyesi'nde meclis üyeliğiyle başlayan bir süreçten bu zamana gelene kadar. Ve o süreçten sonra da o siyasetin verdiği o güzellik, o insanların iyi veya kötü serzenişleri, bazısının mutlu olması, bazısının da maalesef yeterine, yeteri kadar dertlerine derman olamaması. Hepsi bizi Allah korkusuyla birleştiriyor, inanın bana, vicdanla sıkılaştırıyor ve büyük bir sinerjiyle de enerjiyi ortaya koyuyor. İşte onun için bu yürüdüğümüz yolda en büyük destekçimiz siz basın mensupları arkadaşlarımdır. Tekrar onun için hepinize ben yürekten teşekkür etmek istiyorum. Burada Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak işte gazeteciliğin zor şartlar altında yapıldığını da farkındayız. Hasan Basri Çantay'dan devraldığınız bu bayrağın da ileriye taşımanız, özgürce efendim onurla mesleği icra edebilmeniz için de bizler elimizden geldiğince her zaman yanınızda olacağız. Bunu da sizlere burada tekrar ifade etmek istiyorum. Çünkü hep şuna inandım, güçlü basın güçlü Balıkesir demektir. Bu güçlü basın güçlü Balıkesir demektirin altını da özellikle çizmek istiyorum. Çünkü bu süreçte öyle insanlar var ki büyük coğrafyada. Biraz uzatıyorum ama öyle büyük, öyle sıkıntılı yaşayan insanlar var ki. Mesela bir ilçemizin en ücra köşesinde bir tane anne yalnız kalmış.
Kimse görmemiş olabilir, kimse duymamış olabilir. Bizler Cumhuriyet'in geleneğini içlerine sindirmiş Atatürkçü insanlar olarak Cumhuriyet'in kimsesizlerin kimsesi olduğuna inanıyoruz, biliyoruz. Ama sizler de bir şekilde onlara ulaşıp bir şekilde veya hiç göremediğimiz, ulaşamadığımız bir noktayı bizlere taşıyoruz. Onun için de sizlere bir kez daha teşekkür ederim. Ben bütün ekip arkadaşlarıma bir talimat verdim. İlk seçildiğim günden beri ve aralıklı olarak da veriyorum. Diyorum ki basın mensuplarımız sizlere ulaşabilir. Sizlere notlar verebilir. Bir şekilde onlara muhakkak ama muhakkak geri dönüş yapıp o konuyla ilgili bilgi verin diyorum. Her seferinde. Bu konuyla ilgili daha önceden gelen işte farklı şeyler olabilir ancak ilerleme kat ettiğimizi düşünüyorum. Eksiğimiz olduysa da kusura bakmayın. Her geçen gün çok daha e, ilerleyen bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Mesleğini onuruyla yapan, şehrimizin hafızası ve vicdanı olarak kabul ettiğim e, siz dostlarımın gününü kutluyorum. Her gününü kutluyorum. Ve ebediyete intikal etmiş tüm basın şehitlerimizi de e, ve ustalarımızı da rahmetle anıyorum. Hastalarımıza da buradan acil şifalar diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Saygılarımla.